V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto onuncu hafta maçlarıyla karşınızdayız. Hoş geldin Orçun.
Hoş bulduk Canberk.
E, bu aralar formdayız. Milli maç arasında da e, on üç bilmeyi başardık. Fakat bu haftanın <laughs> çok para vermedi.
Ama para
Evet, maalesef. Bu hafta da seninle e, video öncesinde konuştuk. Bülten çok zor. Yani imkanımız olsa bütün maçları kapatmak <laughs> isterdik aslında.
yedi milyonumuz olsaydı <laughs> belki.
yedi milyonumuz <laughs> aynen öyle. E, bültene geçmeden önce senin de e, söyleyelim buradan takipçilerimize. İddaa programlarımız başladı. Bizi oradan da takip edebilirler tahminlerimizi. E, tahminlerimizi orada, e, yorumlarımızı, maçları değerlendiriyoruz. Oradan bizi takip edebilirler. Senin de söylemek isteyeceğin bir şey var mı başlamadan önce?
Tabii yani şimdi burada bir sıfır iki herhangi bir başka seçenek verme şansımız yok ama iddaa bülteninde daha farklı bahisler önerebiliyoruz. Yakında zaten canlı bahis vereceğimiz canlı yayınlarımız da olacak. Birçok yeni format geliştirmeye çalışıyoruz. Bunların üstünde çalışıyoruz. Öncelikle iddaa bültenini değerlendirdiğimiz programımızı ön plana aldık tabii ki. Onunla başladık. Umarım bu yeni formatlar izleyicimizin de dikkatini çeker. Zaten oldukça başarılı gidiyor şu anda tahminler. İnşallah böyle devam eder diyelim.
E, bültene geçmeden önce yine e, takipçilerimize bildirelim Orçun buradan. üç yüz seksen dört liralık iki kupon yaptık.
Hı hı.
Aynı zamanda yirmi dört liralık da düşük bütçeli kupon hazırladık.
Evet.
E, bunu da bülten sonunda paylaşacağız.
Hı hı.
E, ilk karşılaşmamız Başakşehir ile Beşiktaş karşılaşıyor. Başakşehir e, milli maç arasında Emre Belözoğlu'nu takımın başına getirdi. Beşiktaş'ta da biliyorsun eksikler vardı geçtiğimiz haftalarda. Ama ona rağmen yani bir şekilde atlattılar bu e, süreci. Bu maçtan neler bekliyorsun? Açılış maçı haftanın.
Şimdi e, zaten Başakşehir'de mental anlamda bir sıkıntı vardı. Yani kadro yapısında, kadro kalitesinde herhangi bir sıkıntı yoktu. E, Aykut Kocaman'ı ne kadar hızlı gönderirlerse o kadar çabuk aksiyon ve verim alabilecekleri burada defalarca söyledik. Çok geç kaldılar bence ama e, yine de tabii doğru bir karar verdiler. Emre Belözoğlu bakalım nasıl bir etki yaratacak onu bilemiyoruz. Çünkü hiçbir teknik direktörlük deneyimi yok. Bir Fenerbahçe'de birkaç hafta var ama o da çok açıkçası bir gösterge olmaz diye düşünüyorum. Ama ben Emre Belözoğlu'dan teknik direktörlük açısından umutluyum. İyi işler başarabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş'a gelince birçok eksiği var. Ve bu eksikler tabii milli aralarda Bu takımlara ilaç oluyor. Azaldı Beşiktaş'ın eksikleri ama e, hafta içerisinde yine Sporting Lisbon'la İnönü'de müthiş bir maç oynayacak. E, yani Beşiktaş'ın biraz kadro yapısı nasıl bir on bir ile çıkacağı bu maçın kaderini belirleyecek. E, her zaman söylediğim gibi spor totonuzu yaparken zaten ilk maçın başlamasına yakın yapmaya çalışın. E, ben bu maçı kapattım çünkü Cuma gününün tek karşılaşması hem e, bültene başlarken çok fazla risk almadan e, on beş umuduyla hafta sonuna girerek başlamak için kapattım. Hem de gerçekten işin içinden çıkması zor bir maç olduğu için kapattım. E, çok bir tercihde bulunacak olsam e, benim tercihim Başakşehir kaybetmez yönündeydi ama dediğim gibi e, kupona ve bültene kazanarak başlamak için bu maçı kapattım.
Ben de bu karşılaşmada senin de söylediğin gibi Aykut Kocaman'la devam etseydi Başakşehir biraz daha Beşiktaş tarafından kullanacaktım tercihimi. Fakat Emre Belözoğlu'nun da gelmesi Başakşehir'de bir değişime ilk maçta olsa görebiliriz. İlk bültenin de ilk karşılaşması. Ben de aynı şekilde senin gibi kapattım bu karşılaşmayı. İkinci karşılaşmamız Giresunspor'la Çaykur Rizespor. Giresunspor geçtiğimiz hafta İzmir'den altın değerinde bir üç puan aldı diyebiliriz. İlk galibiyetleriydi. Rizespor ise ilk yarısını önde kapattı Galatasaray karşısında. Hakem tartışmaları da oldu. İkinci yarıda Galatasaray maçı çevirdi. Yine mağlup olmuş oldu Rizespor. E, bu maçtan neler bekliyorsun? Çok zor bir karşılaşma.
Yani beraberliğe bile çok fazla tahammülü olmayan iki takım mutlaka artık bir an önce puan ve puanlar kazanmak zorundalar. Ee, Giresunspor dediğin gibi yani zaten Göztepe şu an hani panik halinde camı kırınız <laughs> derler ya öyle yani üç puan mı lazım, hemen Göztepe ile maç bir şekilde o üç puan size geliyor. Ee, o yüzden ben Giresunspor'un zaten oynadığı oyunu çok e, en azından kadro kalitesine göre, kadro yapısına göre beğenenlerdenim. Tabii ki müthiş bir oyun oynamıyor ama e, bu kadro yapısıyla oynanabilecek de maksimize oyunlardan bir tanesini oynuyor bence. E, Çaykur Rizespor'u da Hamza Hamzaoğlu bir yerden sonra e, yukarıya taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, çok açıkçası bilinmezli bir karşılaşma. Çünkü milli ara girdi. Hamza Hamzaoğlu dokunuşlarını yapabildi mi? E, bunu göreceğiz. Giresunspor oyun istikrarını sürdürebilecek mi? Puan olarak sürdüremediler. Ama oyun olarak istikrarını sürdürebilecek mi? Bunlar hep muamma. Ben bu yüzden bir iki çifte şansı önerdim. Maçın çok fazla beraberlik halinde olmasını beklemiyorum. Çünkü e, Giresunspor zaten açık futbol oynayan bir takım. Çaykur Rizespor da bu boşlukları iyi değerlendiren bir takım. Bunu Galatasaray karşılaşmasında da gösterdi. İki takıma da gelip gelen bir maç bekliyorum. Önceliğim Giresunspor'un galibiyeti ama e, belki Çaykur Rizespor öne geçme başarısını gösterebilirse o da galibiyete uzanabilir. Bu yüzden bir iki çifte şans öneriyorum.
Ben bu karşılaşmada ev sahibinden yana kullandım şansını bir sıfır olarak ama senin de söylediğin gibi yani sıfır e, seçeneğini değerlendirmiş oldum. Fakat bir iki tabii mutlak galibiyete ihtiyaçları var. Bakalım göreceğiz ne olacak. E bir sonraki karşılaşmamız Sivasspor'la Antalyaspor arasında. Sivasspor milli maç öncesi Beşiktaş deplasmanında mağlup oldu. Antalyaspor ise evinde Adana Demirspor'a mağlup oldu. E, şimdi Sivas'ta karşılaşıyorlar. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Sivasspor çok eksik Beşiktaş'a mağlup oldu. Yani normal bir İnönü deplasmanında zaten mağlubiyet alınması kaçınılmaz. Ee, normal bir şey. Ama o kadar eksikte Beşiktaş'a karşı bu kadar belki silik bir oyun Sivasspor'dan beklemiyordum. Beni yanılttı. Ama evinde iyi dolar her zaman iyi oynuyor. üç puana çok yakın olan taraf oluyor genelde. İlk golü yemezlerse genelde çok da sıkıntı yaşamıyorlar. İlk golü bulan taraf olduklarında üç puana uzanmayı biliyorlar. Ben yine burada üç puan uzanan tarafın Sivasspor olacağını düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor'da da bir teknik direktör değişikliği yaşandı. Ersun Yanal gitti, Nuri Şahin geldi. Yani Nuri Şahin nasıl bir verim verecek? Daha düne kadar bu takımda futbolcuydu. Arkadaşlarıyla iletişimi nasıl olacak? Çok bilinmez var Antalyaspor'da. Ben o yüzden e, bu bilinmezliği değerlendirebilecek kurt hocalardan biri var takımında başında Sivasspor'da. Maç sonucu bir diyorum.
Ben de kendi evinde Sivasspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Bir olarak geçtim bu karşılaşmayı. E, bir sonraki karşılaşmamız ligin son haftalardaki formda takımı Adana Demirspor'la Yeni Malatyaspor. Yeni Malatyaspor e, kötü gidişini sürdürüyor. Sumudica ile yeni sözleşme imzaladılar. E, bu maçta etkisini görür müyüz? Neler söylemek istersin?
Şimdi Adana Demirspor belki milli aranın gelmesini istemeyen takımların başında geliyordu. Tam form yakaladılar. İyi bir çıkış yakaladılar ama milli ara geldi. Bakalım bu aradan nasıl çıkacaklar onu göreceğiz. E, kadroları zaten tartışılmaz. Ligin en iyi kadrolarından. Malatyaspor'da Şumudica geldi ama e, yani Gaziantep'teki Şumudica mı geldi, Çaykur Rizespor'daki <laughs> Şumudica mı geldi? Bu önemli.
<laughs>
Şimdi kadro yapısı biliyorsun Şumudica özellikle üçlü savunmaya çok yatkın bir teknik adam. İyi oynatabilen bir teknik adam ama Malatyaspor'un takım profili, şablonu buna ne kadar uyacak? Bence uymayacak. Burası e, bence kesin.
Yani aslında Malatyaspor'un da çok kötü bir e, kadrosu yok Orçun baktığımız zaman.
Bunu yaşanacak. Yok yok kadrosu yok ama e, üçlü savunmayla oynayabilecek bir oyun yapısı var mı?
Oyun olarak. Evet.
Üçlü savunmayla oynayamayan Çaykur Rizespor'un neler yaşadığını, e, o üçlü savunmayla oynatamayan Sumudica'nın daha sonra dörtlü savunmaya döndüğünde neler yapamadığını gördüğüm için bunu konuşuyorum.
Evet.
Ben Adana Demirspor'un maçı kazanmasını bekliyorum. Çünkü Sumudica'nın taktiği öyle bir haftada, iki haftada e, takıma oturacak bir taktik değil. Belki Malatyaspor bir sürpriz yapıp bu deplasmanda kazanacak ama bence yine de bu Sumudica'nın taktiğinin takıma oturduğu anlamına gelmez. E, bir süreç alacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden de ben Adana Demirspor tarafındayım. Maç sonucu bir diyorum.
Ben de bu karşılaşmada beraberliği de yanıma aldım. bir sıfır olarak değerlendirdim. E, bir sonraki karşılaşmamız ligin iki kötü ekibi diyebiliriz. Acil e, puana ihtiyaçları var. Kasımpaşa ile Göztepe. E, bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Kasımpaşa zaten genelde ligin ilk yarılarında hep buralarda oluyor. Sonra ikinci yarı bir şekilde takviyelerle hep yukarılarda bitiriyorlar. Ama Göztepe buralara pek alışık değil. Genelde o ilk yarıdan işini bitirir yani. İlk on içerisinde yer alıp aşağıyla bağını koparıp bu şekilde devam ederler.
Evet.
Ama bu seneki kadro kaliteleri ve oyun kaliteleri zaten çok düşük. Buna mental açıdan bir çöküş de eklenince taraftar sayısı artmasına rağmen son haftalarda özellikle tribünlerde Göztepe adına başarı bir türlü gelmiyor. Aranan puanlar bir türlü bulunamıyor. En son örneği evinde Giresunspor'a mağlup oldu. Yani puan alamayan takıma üç puan hediye etti gibi bir durum neredeyse söz konusu oldu. Göztepe'de e, mental olarak tamamen bence vurabileceği en dibe vurdu. E, buradan bir çıkış yakalayabilecek mi tartışılır. Çünkü teknik direktörü tartışmalı. E, yapılan takviyeler tartışmalı. İlk on birler tartışmalı. Yani bu kadar tartışmanın olduğu noktada da bir çıkış yolu bulmak da kolay değil. E, ama El Maestro bakalım e, milli arayı iyi değerlendirdi mi, bunu biz sahaya çıkınca görebileceğiz şu anda. Ben bu maçta Kasımpaşa tarafındayım. Kasımpaşa da kötü evet ama daha oturmuş bir oyunu ve daha oturmuş bir kadrosu var Göztepe'ye göre şu anda. Daha sahada ne yaptığını bilen oyunculara sahipler. Ben bu yüzden maç sonucu bir diyorum.
Ben de bu karşılaşmayı e, bir olarak geçtim. E, bir sonraki karşılaşmamız Galatasaray'la Konyaspor arasında. Konyaspor ligin namağlup takımı. Galatasaray'da son iki haftada altı puan aldı, toparladı diyebiliriz. Fakat yine üst sıraları zorlaması lazım. Daha puanlara ihtiyacı var. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Sen neler söylemek istersin?
Şimdi buradaki durum şöyle. Aslında Konyaspor'un çifte şansını biraz maçların çok zor olması arada kaynattı diyebiliriz. Ben burada Galatasaray'ı direkt bir olarak geçtim. Çünkü o kadar zor karşılaşma var ki özellikle Avrupa fikstüründe biz bütçemizi oralara kaydırdık daha fazla. Konyaspor'a herhangi bir sıfır ya da iki ile sürpriz arama şansımız olmadı. Galatasaray'ı tek geçtik. Ama Galatasaray'ın neden kazanmak zorunda olduğuna gelince şimdi Konyaspor'a karşı bu sezon evinde dışarıda e, puan kaybeden takımları, yukarıdaki takımlar e, çok canı yanacak. Çünkü Konyaspor mutlaka bu takımlardan puan alacak. Oynadığı oyun bunu gösteriyor ki Trabzonspor'dan da aldılar. E, o yüzden açıkçası Galatasaray karşısında da ben iyi bir oyun bekliyorum. Çok başa baş bir maç bekliyorum. Ama bir yerde Galatasaray Konyaspor'u da biraz da şans tutan bir takım. E, bir yerde kazanır diye düşünüyorum. Çünkü e, Fatih Terim de son haftalarda oyun yapısını biraz oturtmayı başardı. E, buradan da galibiyetle ayrılırlar diye bekliyorum.
Ben de aynı şekilde bir olarak değerlendirdim. Bütçe dahilinde tabii, çünkü çok zor maçlar var. Tabii burada sürpriz aramak isteyenler de olabilir bu karşılaşmada. E, bir sonraki karşılaşmamız Altay'la Fatih Karagümrük arasında. Altay e, geçtiğimiz hafta e, dört sıfırlık farklı bir e, mağlubiyet aldı. E, Fatih Karagümrük ise Başakşehir'i evinde mağlup etti. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin? İzmir'de neler olur?
Ben bu karşılaşmada e, kısacası aslında söylemek gerekirse Karagümrük tarafındayım. Maçı Karagümrük'ün kazanmasını bekliyorum. Çünkü e, Karagümrük zaten güzel bir kadrosu vardı. Üzerine iyi takviyeler yaptılar. Oyun olarak da ilk haftanın çok çok üzerine koymaya başladılar. E, bence daha da üzerine koyacaklar. Hala yolları var. E, müthiş bir teknik adamları var. Yani ben Karagümrük'ü çok beğeniyorum. Bir Hatayspor etkisi de Karagümrük'ten bekliyorum yine bu sezonda. E, ama bu karşılaşmaya gelecek olursak ben Karagümrük'ün galibiyetini cebime koydum. Çünkü mutlaka denenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sürpriz olarak da Altay galibiyeti aldım. Bunu da neden aldım? Ee, aslında çok genç bir bütçeniz yoksa koymayabilirsiniz ama ben tamamen şu düşünceyle Altay'ı da aldım. Karagümrük eğer gününde olmazsa Altay gününde olmayan formsuz takımları bir şekilde yenmeyi başaran bir takım. Ee, Karagümrük şimdi milli aradan sonra nasıl bir futbolla sahada olacak, nasıl bir oyun yapısıyla sahada olacak, istediklerini sahaya yansıtabilecekler mi tam emin olamadığım için e, Altay'ın kazanmasını bekliyorum. Beraberlik bence bu maçtan çıkma ihtimali yani çok çok düşük. Çünkü gününde olursa Karagümrük kazanır, formsuz bir durumda yakalanırsa da Altay kazanır diye düşünüyorum.
Ben de bu karşılaşmada bir iki olarak değerlendirdim. Yani iki takımdan birinin kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmamız haftanın karşılaşması diyebiliriz Süper Lig'in. Trabzonspor'la Fenerbahçe karşılaşıyor. Ligin ilk iki sırasında yer alan iki takım. Trabzonspor'da namağlup. E, bu maçta neler bekliyorsun? Nasıl bir e, maç izleyeceğiz?
Aslında tamamen bütçeden dolayı kapatamadığım bir karşılaşma. Çünkü üç ihtimali de hani yüzde otuz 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 üç küsur verebiliriz. Gerçekten hani iki takımın birbirine üstünlük sağlayabileceği noktalar var, zaaflar var. Çok uzun uzun konuşulması gereken iki takım, çok uzun uzun konuşulması gereken bir maç. Ee, ama tabii ki e, bir bütçe dahilinde kupon yapıyoruz. E, ben burada normalde maçı kapatmanızı öneriyorum. Ama kendi kuponumda bir iki çifte şans olarak verdim. E, beraberlik ihtimalini çünkü bir takımın öne geçmesi karşılığında ben çok düşük görüyorum. Maç uzun süreler berabere giderse o şekilde sonuçlanma ihtimali var. Ona bir şey diyemem ama ilk yarıda bulunacak bir gol maçı bence beraberlikten tamamen koparıp öne geçen tarafa doğru iter diye düşünüyorum. Bu nedenle de bir iki çifte şans önerdiğim tercih. Ama dediğim gibi bütçeniz varsa bu maçı kapatmanızı da öneririm.
E, ben bu karşılaşmayı e, kendi kuponumda kapattım. Zor bir karşılaşma. Ne olacağı belli olmaz. bir sıfır iki olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız Alanyaspor'la Kayserispor arasında. Alanyaspor e, formda ligde, e, Kayserispor'la karşılaşıyor. Evinde neler bekliyorsun bu karşılaşmadan?
Son zamanların iki formlu takımı Kayserispor'da hiç fena olmayan bir gidişatı var.
Hı hı.
Ama Alanyaspor oyun olarak bence bir tık daha öne çıkıyor. Çünkü savunmasını çok katılaştırdı. Kolay gol yemiyorlar. Bir şekilde gol buluyorlar. Ee, çok kritik puanlar da aldılar. Bülent Korkmaz geldikten sonra iyi bir çıkış yakaladılar. Bence bunu da devam ettirirler diye düşünüyorum. Kayserispor Alanyaspor'a göre daha defolu bir takım. Savunma hattında çok fazla defoları var aslında. Buraları iyi araştırırsanız, iyi hamleler yaparsanız Kayserispor defolarını ortaya çıkartabiliyorsunuz. Alanyaspor, Kayserispor'a göre daha defoları az olan bir takım. Ben bu nedenle ev sahibi tarafındayım. Bir şekilde Alanyaspor'un maç dengede gitse bile ikinci yarıda bulup e, öne geçeceği bir fırsat bulursa Alanyaspor maçı kazanır diye düşünüyorum.
Ben de bu karşılaşmada ev sahibi takımın galip geleceğini düşünüyorum. Yani bir adım önde görüyorum e, Kayserispor karşısında. E, bir sonraki karşılaşmamız Hatayspor'la Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşıyor. E, bu maçla ilgili neler söylemek istersin? Hatayspor'da e, ligin iyi ekiplerinden.
Tabii şimdi Gaziantep aslında yani hep böyle aslında iyi sonuçlar da alıyor bazen. Mesela dediğin gibi Altay'ı mağlup ettiler, farklı mağlup ettiler falan ama sanki hep böyle bir şey eksik. Özellikle deplasman maçlarında hep yani bir noktada eksik kalıyorlar.
Deplasmanda iyi değiller bu sene, evet.
Kesinlikle. Yani bir noktada eksik kalıyorlar. E, bu eksik kalmalar da özellikle Hatayspor gibi takımlar affetmez. E, ben bu nedenle Hatayspor maçı kazanmasını bekliyorum. Beraberlik ihtimali var mı? Evet, iyi ihtimallerden bir tanesi hatta. Yani hiç küçümsenmeyecek bir ihtimal ama bütçemiz dahilinde biz bu maçı ben en azından bir olarak geçtim. Geniş bütçeniz varsa sıfırda yanına mutlaka koyun ama ben bir olarak değerlendirdim. Çünkü hala o eksiği ben kapatabildiğini düşünmüyorum Gaziantep.
Ben de kendi kuponumda bir olarak değerlendirdim bu karşılaşmayı. E, bu maçla birlikte Orçun Süper Lig'i tamamladık. Şimdi İngiltere Premier Lig'e geçiyoruz. Leicester City ile Manchester United karşılaşıyor. Yine Premier Lig'de zor bir maç. Geçtiğimiz hafta Manchester United iki hafta önce diyelim yüzünden kaybetmiştik on beşi. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
yüz seksen altı Manchester United diyeceğim ben. <laughs> Bundan sonra Manchester United'a. Yani bizi yüz seksen altı bin aradan etmişti sağ olsun. Ee, bu karşılaşmada da ben yine United tarafındayım ama kaybetmemesi tarafındayım. Çünkü Leicester'da ligin en tehlikeli takımlarından, en zor deplasmanından bir tanesi ama artık e, Solskjaer'in de bir fark yaratması gerekiyor. Yani tamam takım güzel, kadro güzel, milyar dolarlık neredeyse bir kadro var elinde ama Oynanan oyun hala tatmin etmiyor, hala tatmin etmiyor. Hala çok gereksiz küçük takım puan kayıpları yapılıyor. Buralarda böyle devam ederse, bu kayıplar devam ederse çok ben uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Sir Alex Ferguson'dan gelen bir gelenek var United'da. Teknik direktörler çok hızlı değişmez ama e, şimdi artık bu kadroyu da e, siz şampiyonluktan daha ilk yarıda kopartırsanız çok fazla da kalamazsınız diye düşünüyorum. Solskjaer de bunun farkında. Buralarda artık bir fark yaratmak için çaba sarf eder diye düşünüyorum. E, bir de Ronaldo gibi bir fenomen var takımda. Bence maçı kaybetmezler. Hatta kazanmalarını da büyük ihtimalle öngörüyorum diyebilirim.
Ben de bu karşılaşmada kaybedeceklerini düşünmüyorum. Beraberlik ve iki olarak Manchester United galibiyeti olarak değerlendirdim. E bir sonraki karşılaşmamız Everton'la West Ham karşılaşıyor. Everton deplasmanda Manchester United'la berabere kalmıştı. West Ham'da ligin orta sıralarında yer alan ekip. E, bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yine bütçeniz mevcutsa kapatmanız gereken maçlardan bir tanesi aslında. Ee, ama ben bir iki çifte şans verdim. Bunun sebebi de şu. Ben Everton'ı bir kere galibiyete yakın görüyorum. Tekli tercihlerde Everton tarafındayım ama e, West Ham'da bu, bu tarz maçlarda çok büyük sürprizler yapabilen bir takım. E, yani burada üç sıfır kazanıp gidebilirler evlerine. Öyle bir takım. E, ben bu yüzden bir iki çifte şansı değerlendirdim ama önceliğim Everton galibiyeti.
Ben de bu karşılaşmada Everton galibiyeti ve beraberlik olarak değerlendirdim. Önceliğim benim de Everton galibiyeti çünkü içerideki performansı da ligde yani üç maçın üçünü de kazanmış etkili bir performansı var. Bir olarak da değerlendirilebilir bence. Bir sonraki karşılaşmamız İngiltere Ligi'ni bitirdik. Premier Ligi, İspanya Ligi'ne geçiyoruz. Celta Vigo ile Sevilla arasında. Celta Vigo ligin alt sıralarında yer alıyor. Sevilla da üst sıraları zorluyor üst sıralarda. İlk mağlubiyetini aldı geçen hafta Sevilla. Bu maçta neler bekliyorsun?
Ya ben burada biraz aslında Sevilla galibiyeti tarafındayım. Çünkü geçtiğimiz hafta dediğim gibi kötü bir skorla ayrıldılar sahadan ama e, yani Celta Vigo'da açıkçası Sevilla'yı evinde mağlup edebilecek bir oyun oynuyor mu haftalardır? Bence oynamıyor. E, Sevilla galibiyetini birinci seçenek olarak öneriyorum ama yanında da yine sıfır çifte şansını mutlaka değerlendirin. Ben sıfır iki çifte şans olarak değerlendirdim. Çünkü Celta Vigo deplasmanları her takım için zor olabiliyor. E, o yüzden sıfır iki çifte şans bence bu karşılaşma için en ideal tercih.
Ben kendi kuponumda iki olarak değerlendirdim. Fakat e, zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Kolay geçmeyecektir. E, bir sonraki karşılaşmamız Almanya Ligi'ne geçtik. Union Berlin'le Wolfsburg karşılaşıyor. Yine zor bir karşılaşma. Üst sıralarda yer alan iki takım.
Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Wolfsburg lige iyi başladı aslında ama son haftalarda biraz bir düşüş geldi. E, bence onlara bu milli ara biraz can simidi olmuştur diye düşünüyorum. E, beraberlik sanki ön planda olabilir bu karşılaşmada belli bir süre. Ama sonra golü bulan bir taraf olursa da maç da kopabilir. Yani bir gole bakan bir maç derler yani. Öyle bir maç. Ben sıfır iki çifte şans verdim. Ee, bir taraf kazanacaksa bence Wolfsburg kazanacak. Evet deplasmanda, evet zor bir deplasmanda. Ama e, beraberliğin ağır bastığı bir tarafında kazanacaksa bence e, milli aralar öncesi formsuz olan, milli arada form tutmasını bekledim. Wolfsburg'un kazanmasını bekliyorum. sıfır iki çifte şans diyorum.
Ben bu karşılaşmada ev sahibinden yana kullandığım şansımı bir sıfır olarak değerlendirdim. Bat-, e, fakat sıfır ağırlıklı olarak, e, diyebiliriz bu karşılaşma için. E, son karşılaşmamız İtalya Ligi'nden çok güzel bir karşılaşma, e, olacağı benziyor. Lazio ile Inter karşılaşıyor. E, bu sene İtalya Ligi'ne baktığımızda Orçun, Napoli fırtınası var. E, bu maçta Lazio için çok önemli üst sıralara tırmanma açısından. E, neler söylemek istersin?
Yani şimdi bu karşılaşma yine yani birçok kez tekrar ettim bunu. Her sonuca açık, her sonuca gebe, kapatılsa kapatılabilecek maçlardan bir tanesi. Ee, ben açıkçası gollü bir karşılaşma bekliyorum. Her sonuç benim için normal bu karşılaşmada ama ben sıfır iki çifte şans verdim. Ee, Inter'i galibiyete bir adım yakın görüyorum ama çok gitgelli bir maç olur. Yani Inter kazansa bile belki iki bir geriye düşer, maç üç iki kazanır. Hani o tarz bir maç bekliyorum açıkçası. Ee, sıfırı da yanıma e, burada Inter'in geriye düşüp de e, bir şekilde ikinci yarı yakalaması düşüncesiyle verdim. E, geriye düşerse de yine Inter beraberliği yakalayacak kapasite ve kalibreye sahip bir takım. Bu yüzden sıfır iki çifte şans bence bu maç için ideal tercih ama bütçeniz varsa kapatırsanız da sizin açınızdan iyi olur diye düşünüyorum.
Ben senden farklı olarak bu karşılaşmayı ev sahibi veya beraberlik olarak değerlendirdim. E, bu maçla birlikte bülteni tamamladık Orçun. E, dilersen düşük bütçeli kuponumuzu da paylaşalım takipçilerimizle. yirmi dört liralıktı.
Evet, düşük bütçeli kuponumuz yirmi dört T L tutarında Başakşehir Beşiktaş bir sıfır çifte şans, Giresunspor Çaykur Rizespor bir, Sivasspor Antalyaspor bir, Adana Demirspor Yeni Malatyaspor bir, Kasımpaşa göztepe bir, Galatasaray Konyaspor bir, Altay Karagümrük iki, Trabzon maçını kapattık. Alanyaspor Kayserispor maçı bir, Hatayspor Gaziantepspor maçı bir, Leicester City Manchester United maç sonucu iki, Everton West Ham bir sıfır çifte şans, Celta Vigo Sevilla iki, Union Berlin Wolfsburg bir iki, Lazio Inter bir iki olarak yirmi dört liralık kuponumuzu sizler için hazırlamış olduk.
Teşekkürler Orçun e, yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
E, V T R Spor ekranlarında Spor Toto onuncu haftayı yorumlamış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maçlarla ilgili görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.